Merhabalar, ben Samet Uludere. İlişkiler Yönetimi Modülü eğitimimize hoş geldiniz. Eğitimimizin kodu 20 01 001 olup eğitimimizin içeriğinde İlişkiler Yönetimi modülüne ilişkin temel bilgiler anlatılmaktadır. Bu eğitimi tamamladığınızda İlişkiler Yönetimi modülü ve kullanımına ilişkin temel bilgilere sahip olmuş olacaksınız. İlişkiler yönetimi, müşteri odaklı hizmet anlayışının önem ve ağırlık kazandığı günümüz koşullarında cari ilişkilerinin gelişimini, neden ve sonuçlarını yakından takip edebilmek, iş akışının belirlenmesinin yanı sıra hedeflerin saptanmasında da büyük önem arz etmektedir. Programımızda ilişkiler yönetimi 5 ana başlıktan oluşmaktadır. Kartlar menüsü cariler ile ilişkili gerekli bilgilerin kayıt altına alındığı menüdür. Cari hesap tanıtım kartı menüsünde carilerle ilgili cariye ait gerekli bilgileri detaylı bir şekilde saklayabilirsiniz. Aday cari hesap tanıtım kartı menüsünde ise teklif verdiğiniz carileri aday cari olarak düşünebilir ve bu menüyle kayıt altına alabilirsiniz. Föyler menüsünde ise cari ile ilişkiler cari föyü ve cari ile ilişkiler personel föyü menülerinden seçiminizi belirleyerek carileriniz ya da aday carileriniz için föy ekranları oluşturabilirsiniz. Yönetim menüsünde kartlar bölümünden açmış olduğumuz cariler ile ilişkiler adı altındaki kayıtların toplu bir şekilde görülüp işlem yapılabilmesini sağlamaktadır. Operasyon menüsü kullanılarak ilgili cari ve aday cari için toplu fax, e-posta ve SMS gönderimlerini gerçekleştirebiliriz. Son olarak analizler ekranından cari ile ilişkiler analiz kübünü kullanarak raporlama yapabilmemiz mümkündür. Eğitimimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki eğitimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.